Nermin. Nermin. Nerede bu kız ya? Orhan, Nermin'i gördün mü?
Hayır efendim görmedim.
Neredesin Nermin? Nereye gittin ya? Filiz nerede Nermin?
Odada dedim ya.
Yok kızım gitmiş.
Ne? Gitmiş mi? Nasıl?
Ya bilsem sorar mıyım Filiz? Of.
Arka kapıdan çıkmıştır.
Dönüşü olmaz inşallah.
Nermin Hanım'ı gördünüz mü?
Yok Ender Bey görmedik.
Neyi görüyorsunuz ki siz zaten? Güvenlikçilerimiz ayakta uyuyor. Kapıdakilere sor bakayım görmüşler mi?
Tamam efendim.
Hadi hadi. Nermin! Neredesin Nermin? Nerede? Allah kahretmesin.
Ender. Nereye?
Kaçmış Filiz, gitmiş.
Nereye kaçmış? Nasıl?
Bilmiyorum Filiz, bilmiyorum. Bahçeden kaçmış.
Sen nereye gidiyorsun?
Fazla uzaklaşmış olamaz. Ben aramaya gidiyorum.